Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bir İtalyan Brainrot bahçesi inşaat oynuyoruz. Böyle değişik bir oyun buldum. Anket hazırladım arkadaşlar. En çok oyu bu aldı. Neyse, bakalım oynayalım. Oo, 4K. 4K. He, para lazım. Önce 0 TL'lik olanı alalım. Lirili larila. Alamıyor muyuz? Arkadaşlar, bu oyunun mantığını anlamadım. Anlayanlar yoruma yazsın. Neyse, böyle bakalım 0 TL'lik olan var mı? Bir dakika. Ha, param yokmuş. Şöyle arayalım. Hiç mantığını anlamadım bu arada. 0 TL'lik yok bir de. Bir dakika. Aa, anladım. Tamam. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Gel buraya Ramar. Ramar mı? Neyse, aldık. Evet arkadaşlar, anladım oyunun mantığını. Çok güzelmiş. Bunu buraya indirelim. Sen artık bizim Ramar'ımız. Şimdi paramız hala yok. Para ver lan bize. O para veriyor. Ama az. Bunu da öldüreceğim. Şöyle alalım silahımızı. Dıkşın, dıkşın, dık. Bayağı canları var. Ne lan? Ha, bu insanmış. Oo, bunun canı azmış.
Tung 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 sahur.
Evet, tung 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 sahur. Tung tung sahuru çaldık. Yani bir kişi canını azaltmış. Biz de onu öldürdük. Bayağı para veriyor onlar. Çok az hala. Hala 1000 TL'miz yok. Lan ne oluyor? Neyse, şimpanzini bananini mi alalım? Küçük olandan başlayalım. Bak, bu küçükmüş.
Tung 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 sahur.
Lan tung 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 sahur öldürdük gene. Tung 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 sahur herhalde en kötüleri. Hemen ölüyor. Hadi bakalım. Lan bunlar niye böyle duruyor? Savaşacak mıyız biz? Neyse. Aa, bır bır patapim mi? Hemen onu öldüreyim. Al bakalım. O bayağı canı varmış. Neydi onun adı? Arkadaşlar, silahımızı geliştirince alabiliyoruz.
Tung, tung, sahur.
Tung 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 sahur. Buraya yerleştirelim. Bakalım. Akşam oldu ya. Yağmur da yağıyor. Neyse. Oo. Liri liri larila'yı öldüreceğim. Bayağı canı var aga. Lavakta satırla saturnita. Canı bile gitmiyor.
Tralelelo. Lan bunlar kavga mı ediyor? İşte Ramar. Ramar'ı alacağım. O en güçsüzü. Gel buraya.
Garam Tung Tung Sahur.
Lan Tung Sahur nerede? Öf, akşam oldu, bir şey gözükmüyor. Evet, Garam birazcık büyükmüş. Nereye koyacağız ya? Yerimiz de yok ki. Ha, tam şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi de bir yer satın alacağım.
Tung Tung Sahur.
Yerim kalmadı. Sessiz olun lan. Tın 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 mara mara falan. Dur. Arkadaşlar hala paramız yok ya. Oo.
Cappuccino Assassino.
Ballerina cappuccino mı alsam? Şöyle sıkalım. Yok daha az canı ki. Oo, tung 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 sahur. Gel bakalım tung tung sahur.
Tung Tung Sahur.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Bana şimpanzini bananini alalım bir de. Onun da canı gitmiyor. Aa, Ramar. Daha iyisi. Hop hop hop, birazcık zorlayacak ama. Hadi bakalım gel. Hadi babana gel. Babana gel oğlum. Babana gel. Gelsene. Evet, alacağım seni. Hadi. Lan neden gitmiyor canı? Senin canın neden gitmiyor he? Gel bakalım. Hadi az kal, hayır. Oh be, sonunda. Altı elmas oldu ikisi de. Tung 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 sahur ve
Tung Tung Sahur. Tung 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 Sahur.
kendisi söyledi. Tung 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 sahur ve Ramar. Hadi bakalım devam edelim. Buraya sığar mı acaba? Şuraya koyalım. Bir de bunu koyacağız. Lan bu nereye sığıyor? Hiçbir yere sığmıyor ya. Heh, buraya sığıyor. En büyükleri. Neyse. Oo, ben bu 4000'lik olanı alacağım, bekle. Para biriktirelim. Lan para verin. Hadi bakalım. Şuradan da para alalım. Para versene. Heh, tamam. Elmaslar para bayağı veriyor mu acaba? 7K, hadi bakalım. Açıyoruz lan. Neyse şuraya bu 7K diyor, neyse. Alacağım seni Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. O bayağı şu bak şu küçüklere geliyor, dur. Cappuccino Assassino. Assassino. Arkadaş ben niye uğraşıyorum ki lan? Kaçırdık lan, niye zıplıyor adamım? Adam zıplama bacon.
Aa, Boneka Ambala.
Tung Tung Sahur.
Bu adam hala zıplıyor. Bak geçirdi ya, yeter dur. Dakika şöyle. Lan ölemiyoruz da oyunda. Takılı kaldım. <clears throat> Arkadaşlar nasıl düzelteceğim? Hadi bakalım. Aa, bu zıplamasın zıplamasın, yeter zıplama ya. Sonuz o. Hepsi ramar ve tung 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 sahur.
Garam.
Oğlum bu oyun sesimizi duyuyor mu ya? Tam şey diyorum.
Tung Tung Sahur.
Aa, tekte vurdum. Kardeşim artık zıplama. Evet arkadaşlar, karakterim hala zıplıyor. Ben kesinlikle zıplatmıyorum. Bakın nasıl yapacağız şunu ya. Hadi bakalım, koyalım senin yerine. Tung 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 sahur. Bir kere bana vursana düzeleyim ya. Üf, vurmuyorlar da. Oğlum o ikisini aldık. Neymiş lan? Neyse hadi bakalım. Bu Lavuk'ta Saturna Saturnita kesin zaten belli. Diğerleri de belli de sadece gözükmüyor karakterler. Ya artık zıplamasan olur mu? O trallelero öldüreceğim. Lan. Bizim için bunlar çok zor, çok zor. Öl, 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 öl.
Tung Tung Sahur. Frigo Camelo.
Aa, tung tung sahur. Hadi tung sahur. Lan öl. Lan zıpladığım için seni öldüremiyorum.
Tung Tung Sahur.
Arkadaşlar ben zıplamıyorum gerçekten, oyun bozuldu. Tamam, şunu koyacağız da. Heh, şöyle. Arkadaşlar ben oyundan çıkacağım. Oyunun düzelmesini bekleyeceğim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar oyun düzeldi, hadi devam edelim. Cappuccino Assassino gel buraya lan. Küreği aldım yanlışlıkla. Hadi bakalım. Gerçekten bayağı sürecekmişsin. Ya yürü git ya. Oyundan çıkıp yeniden girdim arkadaşlar.
Tung Tung Sahur.
O tung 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 sahur, tekte aldım onu. Bakalım bunu buraya koyalım. O paraları almayı unuttuk. Paraları alalım, bayağı bir etti. Bayağı paramız oldu artık. Ya otomatik toplayıcı olsun ya. Şöyle hoppala. Bir sürü yerimiz oldu be.
Evet arkadaşlar, küçük bir hatadan sonra devam ediyoruz. Bakalım, gel bakalım. Brrr baloninolle. Gelmiyor ya. Bu ne ka? Oğlum bunların canı niye fazla? Lan, lan, lan ne oluyor? Oyun dondu. Tamam. Oyun hala donuyor be. Dur bakalım.
Tung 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 sahur.
Gel bakalım. Tung tung. Lan bizim evimiz neredeydi? Aa, point var. <laughs> Point. Hop şuraya. Lan ne oluyor? Şuraya. Şöyle koyamıyor muyuz? Heh, koyduk. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle paraları alayım. İşte de paraları var mı yok mu diye yazıyor.
Allah Allah.
Alalım. Oğlum bizim bir bır bır patapimiz olmadı ya. Bır bır patapim alalım şuradan. Bır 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 patapim dayı. Gel bakalım. Öf. Arkadaşlar silah geliştireceğim. Bakalım. Robux mu? Yok bende o kadar Robux. Dur bakalım.
Tung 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 sahur.
Lan tung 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 sahur gelsene. Tam işlemiyor bile, gördünüz mü? Neyse. Bakalım. Bu ne kambala bu, gel bakalım. Şöyle. Nerede acaba? Aa, tung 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 tung.
Tung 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 sahur.
Biz bunları alabiliyoruz ya. Ana bir sürü varmış ya bende tung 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 sahur. Şöyle koyalım. Bir tane daha var. Şuraya koyalım. Şurayı da alalım. Daha yeni alamamıştık. Burayı da alalım. Of, yerimiz büyüdü be. Sen tung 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 gel bakalım.
Tung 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 sahur.
Gel lan buraya.
Tung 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 sahur. Tung sahur.
Çok kolay arkadaşlar benim için. Yani tung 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 sorular çok kolay benim için. Evet. En güçsüzü yani tung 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 sahur oyunda. Hatta aram var sonra. Yani tuzluklar. Lan yer kalmadı senin yüzünden.
Cappuccino assassino.
Tamam, orayı da yanlışlıkla satın aldık. Şöyle koyalım.
Garam.
Para alalım hadi. Hadi paralarınızı verin lan.
Hadi paralarımızı alayım. Hadi bakalım. Burayı alamıyoruz. Lan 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 lan. Hiç biliyordum öyle diyeceğini. Yok burada. Para yok para. Çok pahalıymış ya. Kadar pahalı. 7000. Bir şey değil ya, alalım. Şöyle biriktirelim. Tam para verin. Hatta şeyi artık alabiliriz. Burayı da alalım. Tamam. Burayı da aldık. Çok iyi. Hadi bakalım. Oo! Oha! Lan ne oluyor? Allah!
Boneca Ambalabu.
Lan bu ne kambala, bu nerede? Heh, bunu mu alabiliyoruz? Bunu da alamıyoruz. Neden bu ne kambala bu diyor ya? O Cappuccino Assassino'ya bakın arkadaşlar. Nasıl alacağız ya? Hiçbir şey alamıyoruz.
Tung Tung Sahur.
Nerede Tung Sahur? O Tralalero, gel bakalım. Gel, öldüreceğim seni. Ölmüyorlar arkadaşlar. Gel bakalım Tung Sahur. Lan Tung Sahur gelsene. Lan ölmüyor. Lan tutturamıyormuşum. Lan öl. Gitme lan, dur. Oyun dondu. Heh. Bari şu altın olanı öldüreyim. Lan gitme.
Tung Tung Sahur.
Oh, sonunda be. Sonunda ikisini de öldürmüş. Lan gel. Heh, tamam. Oh, vurabiliyorum artık. Arkadaşlar artık Cappuccino Assassino'ları öldürebilirim. Bakın bakın. Lan. Neyse en sondaki Cappuccino Assassino'ları öldüreyim. Sabah burada küçük bir tane var, onu alacağım. Hadi Cappuccino Assassino, neden gelmiyorsun? Şunu öldüreyim bari. Gel bakalım. Lan. Gidiyor oyun olduğu için. Öldüremiyorum. Gel bakalım. Alacağım seni. Alacağım seni. Alacağım seni, gel. Lan ölmüyor.
Tung Tung Sahur.
Hayır. Hayır. Hayır gitme.
Cappuccino
İşte bu be! İşte bu!
Oh sonunda.
Assassino.
Bayağı bir rahatladım ya. Evet, şimdi Cappuccino Assassino'muzu da yerleştirelim. Lan nereye yerleştiriyor? Ha, şuradaymış lan. Şöyle yerleştirelim. Burayı da yerleştirelim. Sonra Heh, buraya da yerleştirelim. Şuraya da yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bugün Cappuccino Assassino'yu aldık. Burada videomuzu bitireceğim. Eğer bunun ikincisi gelmesi için kanalıma abone olun. Videoma like atın ve yorumlara istiyorum yazın. Bir dahakinde eğer bir daha isterseniz Şimpanzini Bananini'yi almaya çalışacağım. Cappuccino Assassino'yu aldım ve burada videoyu bitiriyorum. Bay bay.